Haberler Spor Skor Haberleri. Fatih Tekke "Ben gerçekçi bir adamım" diyerek açıkladı. Anadolu Ajansı, Batuhan Durmuş, "Ben gerçekçi bir adamım" diyen Trabzonspor Teknik Direktörü Fatih Tekke, oyunun karşılığına bir puanın çok iyi olduğunu ifade etti. Trendyol Süper Lig'in 12. haftasında Trabzonspor ile Corendon Alanyaspor 1-1 berabere kaldı. Trabzonspor Teknik Direktörü Fatih Tekke mücadeleyi değerlendirdi. Tekke'nin açıklamalarından öne çıkanlar, Akyazı'da Trabzonspor teknik adamı bir puana iyi dememeli ama ben gerçekçi bir adamım. Bu oyuna bir puan çok iyi. Bir puana iyi demek zorunda kalıyoruz. Oyuna bakarsan 2 puan kaybetmedik, oyunun ilk bölümünde ön alan baskımız fena olmadı. Bu maçla ilgili olumlu konuşabileceğim tek şey. Olumlu çok fazla bir şey konuşamıyorum. Çalıştığımızın çok dışında bir maç oldu.